Abi önemli ben bu parayı söyledim ya. Ulan servisi budur. Saat 12'de. Tamamdır, yukarıya vur.
Geçen yıl 2000 tona yakın ulaşmıştık. Bu yıl öngördüğümüz rakama da ulaştık. Onu belirtmek isterim. Geçen yıl 1 milyona yakın normalde misafir karşıladık. Bu yıl onu da aştık. 1,5 milyona yakın misafirimiz geldi. Yani depremde bile biz bütün esnaflarımızı açık tuttuk. Hani ben bu konudaki esnaflarımızın yapmış olduğu duyarlılıklarda, yardımseverliklerinden dolayı da biz ciğerimizi hem satışa sunduk, satışın yanında geliri olmayanlara da ikramda bulunduk. Hani depremde yaşanan olaylar bile yani ciğerimizi etkilemedi. Bu yıl 2700 tona yakın bir ciğer tüketimimiz oldu. Gelen misafir sayımızda da büyük bir artış oldu. Yani Yıl içerisinde yapmış olduğumuz tabii sadece satışlarla alakalı olan bir olay değil. Yapacağın etkinliklerle, sunumlarla, tanıtımlarla, festivallerle, toplantılarla. Ya bu yıl her ne kadar olumsuzluklar yaşasak da dahi onun nazarında da güzellikler de yaşandı. Yani ne diyelim, medai iftarımız olan ciğerimizdir. Şu ana kadar tescil almış olduğumuz rakamsal anlamda 2023 yılında bütün zamanların rekorunu kırdık. O ciğerin bir özelliği var. Eğer ciğerimiz paket halinde il dışına çıkmış olsaydı bu Guinness Rekorlar kitabı kırardık. Ya biz tercih etmiyoruz. Şimdi taze üretilen anda yerinde bir kadayıfımız mesela il dışına doğru gidiyor. Misafirler, gelen giden misafirler götür. Ciğerimiz de o konumda olmuş olsaydı yani bırak tüm zamanlar Guinness rekoru kırardık.
50 sene yakındır buradayım. İşimiz kebapçılık, ciğer, kebap, ızgara üzeridir. 2023'den şimdiye kadar depreme rağmen 2700 ton ciğer satılmıştır. Satılmıştır. Tabii bunu talep olduğu için gene de ciğer gidiyor efendim. Yabancı olsun fark etmez yani İstanbul'da, Ankara, İzmir'de turizmle geliyor mesela yabancıya geliyor. Yine de ciğer yiyorlar ama Diyarbakır ciğeri tabii kendi başına almış bir ciğer gidiyor yani. Evet. Mesela eskide Urfa ciğeri var diyorlar. Ama maalesef Urfa ciğeri geride kaldı. Urfa ciğeri şu anda Diyarbakır'a göre geride kaldı. O da neden? Çünkü Urfa ciğeri şöyle. Onlar ufak ufak yapıyorlar, 8 şiş yapıyorlar ama bizim bir 4 şiş kadar değil yani.
Diyarbakır ayrı bir şehir ve ciğeri de özellikle Diyarbakır'da yiyeceksiniz. Çünkü tescilini alan ilk yer Diyarbakır. Özellikle de şöyle bir şey söyleyeyim. Ciğere başkenti diyebiliriz. Normal yani çünkü hem sabah hem akşam hem öğlen tüketilebilecek bir yiyecek bu. Hani çerez niyetine sabahları millet tok da olsa alıyor yiyor yani. Yiyilebilecek yemek. Bunun sabah öğleni akşamı olmaz. Yani özellikle sabah kahvaltısı için de tavsiye ederim. Çok da mükemmel bir yemek.
Sen masaya alacağım.